Doğa kuşuna gönül vermiş tüm hobidaşlara ispinozca kanalımın son videosuyla merhaba demek istiyorum. Evet, bu video son video olacak. Sebeplerini, gerekçelerini videonun içinde açıklayacağım. Öncelikle şuradan başlayalım. Ağustos'un son günlerindeyiz artık. Sezonu kapattık. Bütün hobidaşlar da sezonu kapattı. Fena bir sezon olmadı. Aslında sene başında bir seriye başlamıştık hep beraber. Senenin işte ilk aylarında, sezonun ilk aylarında iki video çekmiştim. İşte kuşları hazırlıyoruz, işte ayrı ayrı şimdi birleştireceğiz. Sonra birleştirdik, yuvaları taktık. Ufak ufak çalışmalar başlıyor diye Venezuelaları, atrataları, sakaları ayrı ayrı e, sizlere göstermiştim. Sonrasında işte yan yana attığım aşamaya kadar falan da gelmiştik ve bu seriyi amacımız devam ettirmekti. E, bugüne kadar bütün çekmiş olduğum videoların sonucunda bu sene saklı gizli olmadan her şeyi, e, neleri anlattığımız şeylerin sonuçlarını da sizlerin görebilmeniz açısından e, paylaşmak istemiştim. E, bu seriye de çok inanarak başlamıştım aslında ama e, işler pek e, düşündüğüm gibi gitmedi. E, işler derken üretimhaneden, kuşlardan bahsetmiyorum maalesef. E, sene başında bu videolara başladıktan sonraki süreçte e, üzülerek söylüyorum, e, annemin vefatı e, dolayısıyla çok uzun bir süre kuşlara bakamadım. Bakamadım derken işte mamalarıydı, şudur budur, ekstra bakımlarını yapamadım. Sadece yem, su vererek kuşlarla bir şekilde onları ayakta, üretimhaneyi ayakta tutmaya çalıştım ama üretimi ayakta tutacak faaliyetleri çok düzenli bir şekilde yapamadım. Son video olacak ama şartların da bizi nereye götürdüğünü anlatmak ve bugüne kadar yaptığımız şeylerin e, olumlu olumsuz etkilerini görebilmeniz açısından da e, bize de ışık tutacak bir video olacak. Benim e, burada son videodan kastım, evet biz sosyal medyadan birçok arkadaşla tanıştık, görüştük, sohbetimizi yapıyoruz, dostluklar kurduk, çok güzel devam ediyoruz. Bunu her videoda söyledim. Ben yine oradaki iletişim araçları üzerinden sizlerin ihtiyaçlarını, sizlerin sorularını elimden geldiğince, nacizane dilim döndüğünce yorumlamaya, cevap vermeye, sizlere destek olmaya devam edeceğim. Ama artık bilmiyorum, bu dönemde biraz kendimi bu konuda motive hissetmediğim için kanalla ilgili çalışmalarımı bu videoyla sonlandıracağım. Konuya dönecek olursak, Ee, biliyorsunuz bugüne kadar İspinozca kanalında birçok seri yaptık. İşte sezona bütün bir yıl olarak bakmamız gerektiğini, doğanın nimetlerinden nasıl faydalanmamız gerektiğini, doğru yem kullanımı gibi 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 birçok konuda doğa kuşlarını doğru bir şekilde beslemek, üretmek, yavrularını alabilmek, onların doğru eşlemelerini yapabilmek, sağlıklı bir şekilde yaşatabilmek için gerekenleri dilim döndüğünce anlatmaya çalışmıştım. Bu seneki seriyi evet devam ettiremedim. Şartların sebebiyle hem az önce belirttiğim şartlar hem de iki bin yirmi iki içinde enteresan bir sene benim için. Çok üzücü şeyler de yaşandı. Dolayısıyla bu seriye devam edemedim ama videonun başında söylediğim gibi şartlar sebebiyle kuşlarla ilgilenemezken normalde tamamen bitmesi gereken bir üretim bitmediği gibi e, gayet de güzel sonuçlar aldım. Kuşların videolarını, kuşların görüntülerini, yavruların görüntülerini videoların, videonun içine eklemeye çalışırım. Çok fazla görsel de alamadım bu sene. Bir iki işte saka yavrularının olduğu bölümden, bir iki Venezuelaların olduğu bölümden görsel olarak sizlere sunmaya çalışırım. Burada benim sonuç olarak belirtmek istediğim konu şu. Biliyorsunuz asıl en önemli konu işte tüy bakımı, dinlenme bakımı, üretime hazırlık, üretim dönemi gibi üç seriden oluşan bir dizimiz vardı. Orada hep belirttiğim şey kuşlara sezon içinde değil de, sadece sezon geldiğinde değil de bütün bir sene gereken bakımları yapmanın sezona ne kadar doğru yansımalarının olacağını anlatmıştım. Dolayısıyla ben bu sene e, koşturmacamın içinde kuşların sezon içinde ihtiyacı olan o mamadır, yavrulara bakarken ki e, ihtiyaç duydukları ekstra bakımlar gibi şeyleri yapamadım. Çok dar vakitlerde e, taze yem, taze su, sularının temiz olmasına, yani ilk ter, ilk e, üretimhaneye girdiğimde yaptığım şey suları kontrol etmekti. Sonrasında e, yemlerdi. Mamaya veya ekstra bir şey yapmaya vaktim kalmıyordu. Yumurta toplamanın öneminden bahsetmiştim videolarda, çok iyi biliyorsunuz. E, çok e, geri dönüş almıştım o video ile ilgili. E, hiçbir zaman yumurta toplayamadım. E, dolayısıyla e, evet bu sene çok yavru kaybı oldu. Anlattığım yumurta toplama olayından bir örnek verecek olursak işte bir yuvada beş saka yavrusu çıktı. Ama hepsi ayrı ayrı günlerde çıktı. Dolayısıyla dördüncü ve beşinci yavru maalesef işte mama takviyesi de olmayınca, ekstra bakım takviyesi de olmayınca kuşlar işte yemle yetişebildikleri kadarıyla iki yavruyu, üç yavruyu büyüttüler. Aldığım kadar yavruyu maalesef bu sene kaybettim. Bunlar işin üzücü kısımları.
Ama sonuç videosunda bağlamak istediğim, belirtmek istediğim, sizin de e, bütün videolar genelinde bu videodan çıkartmanızı istediğim ders şu. E, ben bu sene içinde hep kafamda e, kuşlarla ilgilenemezken kuşlar aklıma geldiği zaman hep kendime şunu söylemiştim. Damızlıklarıma bir şey olmasın, damızlıkların sağlığı bozulmasın. Seneye bir daha bu kalitede damızlıkları toplamak için uğraşmayayım ama e, artık yavru kısmet gibi düşünüyordum. Ama hep damızlıklara da bir şey olacağından korkuyordum. İşte sene içinde uygulamış olduğum işte doğanın nimetlerinden faydalandığımız bakımlar, tüy dönemini, dinlenme dönemini geçirmemiz gerektiği gibi geçirmiş olmamın etkisiyle e, sene sonunda üretim sezonunda kuşlar sorunsuz bir şekilde o dönem ellerim elimin üstüne koyamadığım halde e, süreci çok iyi atlattılar. Yine de bana oldukça fazla yavru verdiler. Dediğim gibi küçük kalan, e, zayi olan yavrularım maalesef oldu. Ama damızlıkların hiçbirinde e, kaybım yaşanmadı. Hiçbiri ölmedi, hasta olmadı. E, yavrular, e, yavruları büyütürken en ufak bir problem yaşamadılar. Çünkü sene, sene boyunca hazırlamış olduğum yapı, onun üstüne inşa etmiş olduğum yapı sağlam bir şekilde kuşların sezonu atlatmalarını, e, atlatmalarını sağladı. Tabii şunu söylemek istiyorum. Bir önceki sene sezon içinde de bakım yaptığım için işte bir, e, hepiniz bilirsiniz, Facebook'tan falan takip eden arkadaşların çok sevdiği bir çift damızlığım var. Brown Pastel Spalt ve Brown Pastel kuşlar. Geçen sene yedi ağız çalışmıştı o kuşlar. Bu sene artık beşinci ağız. E, hayvan hani lütfen devam etmeyelim gibi e, kendi kendine hani ağzı olsa söyleyecekti artık. Hani ben yoruldum, beşinci ağızdan sonra beni tekrar eşe atma gibi söyleyecekti. Benim de zaten çok vaktim olmadığı için hayvanları, bunu da unutmayın arkadaşlar. Bir sene içinde hayvanı e, evet güzel çalışıyor olabilir. Üreticilerde hep şöyle bir mantık oluşuyor. Ben hayvanı sağabildiğim kadar sağayım. Ben hayvandan faydalanabildiğim kadar faydalanayım. Böyle bir mantık yok. O hayvanın doğru sürede sezonu kapatmasını sağlamalısınız ki doğru sürede dinlensin, doğru sürede tüyünü atsın. Ondan sonraki süreçte yeni seneye hazırlığını yapabilsin. İşte o seriyi, o önceki serilerde anlatmak istediğim periyoda yine böyle bir döngü şeklinde dönmeniz lazım. Ben bu sene hayvanların mamasız, ekstra takviyesiz, e, yavru bakmasından o yaşanan kayıpları çok yorulduğunu gözlemledim ve geçen sene yedi ağız çalışan hayvanları beş ağız, dört ağız bazılarını çalıştırıp sezonu kapatmak zorunda kaldım. Bu sebeplerden ötürü daha az yavru sayısındayım. Daha e, kısıtlı bir çeşitle çalışabildim. E, İmkansızlıklar sebebiyle işte Türk kanaryalarına eşe atamadım. Şakrak biliyorsunuz hep konuştuğumuz, içimde çok ukde kalan bir konuydu. Şakraklara yuva bile takamadım. Mozambik kanaryaları işte bu dönemlerde aslında bir ay sonra falan eşe gelmeli lazım. Hiç bakımlarını yapamadım. Ufak ufak şimdi biraz ilgilenip bilmiyorum sezona yetiştirebilecek miyim? Ee, gibi gibi örnekler var. E, enteresan bir şekilde bir gün ekstra floryaların birbirine kur yaptığını gördüm. Bir tane e, böyle camın önünde duran boş bir yuva vardı. Taktım. Üst üste üst üste onlar üç ağız kendi kendilerine hiç ilgilenmeden çalışmışlar. on iki tane florya yavrusu aldım. Gibi gibi kuşların tekrar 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 sonuç videosu olması e, anlamında üstüne basarak söylüyorum. Sizleri sıkmak için değil. E, sene boyunca yapılmış olan bakımın sonuçlarını hayvanlar kendi kendilerine gördüler, e, gösterdiler bana. Dolayısıyla tabii ki gönül isterdi ki bu sene yaşanan talihsizlikler olmasın ve ben bu seneyi çok güzel bir şekilde bağlayayım ama yine de e, şu anlamda sizlerle doğru bilgi paylaşmış olmanın rahatlığı içinde kanalı e, sonlandırıyorum. E, yap, vermiş olduğum bilgiler, yapmış olduğumuz uygulamalar e, ne kadar doğru sonuçlar gösteriyor. Ben bu sene bu bilgisizliğin içinde bile sonuçların böyle olmasından e, bunu çıkartabiliyorum. E, dolayısıyla umuyorum burada kalan videoları da yine amatör arkadaşlar gelip böyle bazen kanalı buluyorlar. İşte YouTube'dan izledim, şöyle oldu böyle oldu falan deyip bana ulaşıyorlar. Bundan sonraki süreçte de arkadaşlara oradaki videolar, bütün serileri izledikçe faydası olur. Ee, sosyal medya hesaplarımı videonun içinde zaten paylaşıyorum. Oradan bana ulaşıldığı zaman elimden gelince sizlere destek olacağım. Bundan sonraki süreçte herkese e, bol üretimler, e, güzel güzel yavrular aldıkları e, mükemmel sezonlar diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.